Birçok kişi hem yeni yerler görmek için hem de Türkiye'dekinden daha uyguna geldiği için yurt dışına tatil yapmayı tercih ediyor. Yunanistan'ın attığı kapıda vize adımıyla da Yunan adaları alternatif bir rota oldu. Bu uygulama sayesinde bordo pasaporta sahip Türk vatandaşları Türkiye'den yapacakları seyahatlerde belirli adalar için kapı vizesini alabilecekler. Nisan ayının başında Sakız Adası, İstanköy, Midilli, Rodos ve Samos adalarına bir haftalık tatil için Türk vatandaşlarına kapıda vize uygulaması başlatan Yunanistan, beş ada için daha izin vermeye başladı. Türk vatandaşları bir Mayıs tarihinden itibaren Libni, Kilimli, Kızılhisarlı ve Sömbeki adalarını kapıda vize ile bir hafta ziyaret edebilecek. Kapıda vize uygulaması sayesinde Yunan adalarına giden Türk turistlerin sayısı arttı. Patmos, Taşos ve Semadirek bu uygulamadan faydalanmak istediğini bildirdi. Peki süreç nasıl işliyor? Her bir ada ziyareti için Yunan makamlarınca bir ile yedi gün geçerli vize veriliyor. Adalar için alınan ekspres vizeler sadece bu adalar için geçerliyken Yunanistan'ın başka bölgesinde geçişte kullanılmayacak. Bir geçiş için geçerli olacak vizenin ücreti ise altmış euro.